Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul alışverişimi göstereceğim. Öncelikle neden böyle bir şeyle başladım derseniz bu fosforlu kalem. Ben öncelikle size bunun hikayesini anlatmak istiyorum. Bu fosforlu kalemin bir hikayesi var arkadaşlar. Bugün sabah kalktık. Ee, ablam BİM'e gitmek istiyorlardı okul alışverişi yapmak için. Ben şoktan yapmıştım. Normalde gitmeyecektim. Sonra e, reklamlarda bir tane reklam gördüm arkadaşlar. BİM reklamıydı. BİM, e, BİM'e böyle makaronlu kalem geliyormuş. Ben duyduğum gibi çıktık. İki tane BİM'e gittik önce. İki tane. Sonra ikisinde de yokmuş. Tamam, belki bunlar bitmiştir deyip babamla sonra eve geldik. Sonra babamla çıktık. Ee, babamla Niğde'nin tüm BİM'lerine baktık. Arattık, tarattık. Yok, hiçbir yerde yok. En son arkadaşlar dedik ki e, eski evin oraya gittik. Oha arkadaşlar, saysam uzaya gider. O yüzden arkadaşlar eski eve gittik. Sonra orada da bulamayınca kırtasiyeden aldık. Eski evin orada kırtasiyeden. Sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Arkadaşlar bu nasıl bir fosforlu kalemdir diyenleriniz için böyle çıkartayım. Bunun üst kısmında kapak var ama ben, ben bunu çıkartamadım. Şöyle minik minik kalemler arkadaşlar. Hepsi farklı renk. Bu da en alttakinin kapağı şöyle yazmak için. Ee, şimdi ben arkadaşlar bir de benim öbür yaptığım okul alışverişini göstereceğim. Bir saniye bekleyin. Ee, arkadaşlar bu benim not defterim. Daha önceden böyle kalpler yapmıştık. Videonuz e, başka bir videoda da burayı komple süsleyeceğiz arkadaşlar. Aldım fosforlu kalemlerle böyle çizgili düz bir not defteri. Bunu ben şoktan almıştım. Kaç liraya aldım hatırlamıyorum. Koyalım bunu da kenara. Öbür ürün gelsin. Arkadaşlar bu ürünü daha hiç açmadık. Çünkü ihtiyacım olduğu zaman açacağım. Böyle bunu da yine şeyden almıştık. Arılı e, kurşun kalem ve bir tane böyle kırmızı kalem seti. İki tane de yanında şey çıkıyor. Bu herkesin bildiği bir ürün. Sıradaki ürüne geçelim. Arkadaşlar bu bir isim etiketi. Benim e, bundan iki paket almıştık ama bir paketini göstermeme gerek <clears throat> gerek yoktur diye düşündüğüm için getirmedim. Böyle e, İngilizce bir isim etiketi. Bence gayet tatlı. Sıradaki ürün gelsin.
Arkadaşlar bu da yirmili Faber-Castell'in keçeli kalem seti. Altı renkte burada neonları var. Burası da Faber-Castell'in normal kalemleri. Ee, sonraki arkadaşlar <clears throat> tamam gitti. Ee, sonraki ürün gelsin. Arkadaşlar ekranı sığamadık. Ee, neyse. Şöyle arkadaşlar annem uzaktan çekiyor. Ee, bir tane çizgili defter aldım. Tüm defterlerim aynı şekilde. Böyle çizgili, avokadolu tatlı bir defter aldım. Bunu da yine şoktan aldım. Kaç liraya aldım hatırlamıyorum. Koyduk kenara. Bu da bu da çizgili. Ee, bu arkadaşlar Türkçe defteri olacak. Bu hayat bilgisi defteri olacak. Aynısı. Bu da çizgili. Bu İngilizce defteri olacak. Şu matematik defteri olacak. Bu da arkadaşlar ee, fen bilgisi defteri olacak. Bu arada arkadaşlar bu din dersim de olacakmış ama din defterine ihtiyacım kalmadı. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda dediğim gibi şu ikisiyle süsleme yapacağız. Beraber günün içini dolduracağız yani not defterine. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.